Merhabalar dostlar, arkadaşlar gün geçmiyor ki Borsa İstanbul'da manipülasyonlar, spekülasyon yapanların hepsi teker teker açığa çıkmasın. Geç kalmış bir durum mu? Evet, geç kalmış bir durum. Neticede Türk polisi sonradan yakalar gibi oluyor. Eski Türk filmlerinde oluyordu ya. Ve şimdi bakalım neymiş, hangi hisseymiş? Borsa İstanbul'da manipülasyon. Ne zaman geldi haber? on Ekim iki bin yirmi beşte. E, skandalı diyor. Manipülasyon skandalında dokuz yıla kadar hapis istendi. Borsa İstanbul'da işlem gören bazı hisse senetlerinde olağan dışı dalgalanmalar yaşanması ve yapay artışlarıyla küçük yatırımcılara zarar uğratılması üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı deniyor arkadaşlar. Şimdi hemen bakın şöyle. Şimdi iddianameye bakalım. Sosyal medya paylaşım üzerinden yönlendirme. İddianamede sosyal medya paylaşımı ve sermaye piyasası kuruluna ulaşan şikayetleri grubun yöneticilerinin Ahmet Bölükbaşoğlu ve Yunus Bölükbaşoğlu olduğunu belirtildiği aktarıldı. Şirketin ismi şu arkadaşlar. Atlantis Yatırım Holding A T S H Y H kodu. Hisselerine yönelik X platformu ve sekiz Atlantis adlı Telegram grubunda yapılan paylaşımlarda hedef fiyatların verildiği, bakın önemli burası. Yatırımcılar bu paylaşımlar doğrultusunda alım yaptığı ve pay fiyatlarının olağan dışı şekilde yükseldiği kaydedildi. İnceleme döneminde pay fiyatlarının endeksten yüzde dört yüz yirmi iki nokta kırk üç oranda ayrışarak yükseldi. Günlük ortalama yatırımcı sayısının yüzde seksen sekiz nokta on arkadaşlar. Bakın adamlar istatistiğe bakıyorlar. Öyle hani bu bunu dedi şu şunu değil. Bakın diyor. Bu adam yüzde dört yüz yirmi iki fiyatı arttırdı diyor ve yüzde seksen sekiz diyor yatırımcı çekti diyor. Yani sazan avladı gibi bir şey olmuş bu. Ayrıca paylaşımlarda sekiz grubun övüldüğü, sekiz herhalde grubun ismi, çete gibi bir şey herhalde. Bu paylaşımların yatırımcının işlem kararını doğrudan etkilediği belirtildi. on altı milyon liralık haksız kazanç arkadaşlar. İddianamede şüphelilerin manipülasyon yoluyla toplam on altı milyon üç yüz altmış sekiz bin lira haksız kazanç elde ettiği kaydedildi. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. İşte bunlar insanların kanını emiyorlar. İyi günler diyorum, sağ olasınız.